16 Aralık 1960 tarihinde kurulan Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi, eğitim öğretim hayatına 1961 yılında başlamıştır. Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi, Türkiye'nin ilk eczacılık fakültesi ve eczacılık öğretimi yapan ikinci eğitim kurumu olma özelliğini taşır. 1960-1970 yılları arasında geçen süre kuruluş dönemi olarak kabul edilirse, fakülte gerçek gelişimini 1970'ten sonraki yıllarda göstermiştir. Bugün iki bloğun oluşturduğu 23.000 metrekare kapalı alanı olan binalarında 160'ar kişilik 3 amfi, toplam 989 kişilik 12 dershane bulunmaktadır. Fakültemizde temel eczacılık bilimleri, eczacılık meslek bilimleri ve eczacılık teknolojisi bölümlerinin altında analitik kimya, farmasötik mikrobiyoloji, biyokimya, farmakoloji, farmakognozi, farmasötik botanik, farmasötik kimya, farmasötik toksikoloji, eczacılık işletmeciliği, farmasötik teknoloji, disiplinler arası klinik eczacılık ve disiplinler arası adli eczacılık ana bilim dalları yer almaktadır. Fakültemizde teorik ve pratik derslerin gerçekleştirildiği amfiler, sınıflar ve donanımlı öğrenci laboratuvarları bulunmaktadır. Bunların yanı sıra yine bir bilgisayar laboratuvarı ile 400, 120 ve 60 kişilik modern 3 konferans salonu, bir toplantı salonu, kütüphane, fotokopi birimi, 2 adet yemekhane ve kantin bölümleri de öğrencilerimizin kullanımına sunulmuştur.
Merhaba, ben Esra Saylak. Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Bu fakülte benim ilk tercihlerimden biriydi ve girdiğim andan itibaren beklentilerimin birçoğuna karşılık buldum. Fakültedeki hocalarımızla her türlü iletişim imkanımız olup birçok sorunumuzu paylaşabilmekteyiz. Ayrıca fakültemizde yıl içerisinde çok farklı etkinlikler, konferanslar, kongreler düzenliyoruz ve bu fakültemizin öğrenci odaklı olduğunun bir göstergesi. Ayrıca fakültemizde birçok öğrenci topluluğumuz da bulunmakta. Bu fakülteyi tercih edecek olan arkadaşlara gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Teşekkür ediyorum.
Mesleki Beceri ve İletişim Laboratuvarı'nda öğrencilerimize simülasyon tekniği ile mesleki beceri kazandırılmakta ve farmasötik bakım ile ilgili uygulamalar yapılmaktadır. Bunlar dışında bitki örneklerinin muhafaza edildiği herbaryum, dekanlık ve idari alanlar fakültemizde bulunan diğer bölümlerdir.
Eczacılık Fakültesi öğrencileri, üniversitemize ait voleybol, basketbol sahaları, tenis kortları ve spor salonlarından yararlanabilmektedirler. Fakültemiz bünyesindeki kütüphanede yaklaşık 15.500 eser bulunmaktadır. Bunların çoğu kitap ve süreli yayınlar olup, bunun yanında yüksek lisans ve doktora tezleri de kütüphanemizde mevcuttur.
Merhaba, ben Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi 5. sınıf öğrencisi Kaan Eşme. Bu fakülteyi tercih etme nedenlerim arasında Cumhuriyetimizin kurulan ilk eczacılık fakültesi olması ve çok değerli hocalarımızı barındırmasıdır. Onun dışında kendinizi bilimsel olarak geliştirebileceğiniz laboratuvarların bulunduğu, kişisel ve kültürel anlamda da geliştirebileceğiniz toplulukların yer aldığı bir fakültedir. Sizleri fakültemizi görmekten gurur duyarız ve sizleri fakültemize en kısa zamanda bekliyoruz.
Fakültemizde yüksek donanımlarla öğrencilerimize hizmet veren bilgisayar laboratuvarı da bulunmaktadır. Yine fakültemizde araştırma ve proje çalışmalarında yoğun olarak kullanılan cihazların bulunduğu 3 adet merkez laboratuvarı bulunmaktadır. Bu laboratuvarlar hem teknoloji hem de mesleki gelişime yönelik tüm cihazlara sahiptir. Yine faz çalışmalarının testi için deneysel çalışmalarda kullanılan değişik türde deney hayvanlarının bakımı ve izlenmesi amacıyla Deney Hayvanları Ünitesi 1998 yılında araştırmacılarımızın hizmetine sunulmuştur. Fakültemiz bünyesinde bulunan müze eczane, eczacılık mesleğine ilişkin birçok envanteri bünyesinde bulunduruyor ve eczacılık tarihine ışık tutuyor. 360 kişi kapasiteli öğrencilerimizin ihtiyacını karşılayacak bir yemekhanemiz bulunmaktadır. Fakültemizde öğrenci ve personel yemekhanesi aynı anda toplam 350 kişiye hizmet vermektedir. Fakülte öğrencilerimizin mezun olduktan sonra fakültemizle bağlantılarının devam etmesi için Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Mezunları Derneği kurulmuştur. Dernek, şimdiye kadar yaptığı çalışmalarla fakültemiz eğitim ve öğretimine değerli katkılarda bulunmuştur. 2003 yılında B blok -1. Katta fakültemiz öğrenci, öğretim elemanı ve idari personeline hizmet vermek üzere spor, müzik, resim ve el işi salonları kurulmuştur. Öğrencilerin sosyal aktivitelerini gerçekleştirmek adına fakültemiz bünyesinde 7 tane öğrenci topluluğu ve Uluslararası Eczacılık Öğrencileri Birliği'ne bağlı olarak çalışmalarını sürdüren Ankara Üniversitesi Eczacılık Öğrencileri Grubu bulunmaktadır.